Bugün Bluey'nin babası ve amcası squash oynuyor. Bluey ve Bingo da video oyunu oynar gibi onları yönlendiriyor ve çok eğleniyor. Ama oyun ilerledikçe rekabet de kızışıyor.
Hazır mısın Bingo? Hazırım. Hop. Aa. Evet.
Evet.
Woohoo.
1-0.
Aa.
Aferin Bluey.
<laughs>
İşte geliyor.
Oh.
Hı. Evet. Hu. Evet.
Al bakalım.
Aa.
Hu.
Bunda bir sorun var.
Evet.
Neden hep kaybediyorsun?
Çünkü abiler kardeşlerini her zaman yener.
Aa.
Tamam, bir sayı daha alırsak kazanıyoruz Bluey. Gerçekleştirelim.
Anlaştık.
Elinden geleni yap Bingo.
Ben deniyorum ama kumandam düzgün çalışmıyor.
Bence sorun kumandada değil evlat.
Henüz bitmedi.
Hop.
İşte bu.
Evet.
İşte şimdi bitti.
Aa, bir kez bile kazanamadım. Ablalar kardeşlerini her zaman yener. Hayat böyledir işte. Ben çeşmeye gidiyorum. Aa, Bingo.
Hadi bir daha yapalım.
Tamam. Ama önce bir şeyler içeyim.
İyi kontrol ettin evlat.
Baba, sıradaki oyunu amcamın kazanmasına izin verir misin?
Ne? Neden?
Çünkü Bingo'nun hiç eğlenmediğini görüyorum.
Aa, sen ne iyi bir ablasın.
Ne yapıyorsun Bingo?
Seni düzeltiyorum.
Düzeltiyor musun?
Evet, kumandanın çalışmasını sağlayan anten parçası bu.
Aa, düzgün çalışmıyor mu yoksa?
Evet, senden yapmanı istediğim şeyi yapmıyorsun ve Bluey sürekli yeniyor beni.
Aa, bak üzgünüm Bingo. Belki sonraki maçta yer değiştirmelisindir.
Hayır, seni kontrol etmek istiyorum.
Emin misin? Babanla kazanma şansın daha fazla olur bence.
Hayır, biz kazanalım istiyorum.
Gerçekten mi? Nedenmiş o?
Çünkü ablalar kardeşlerini her zaman yenmezler. İşte, seni düzelttim.
Evet Bingo. Düzelttin.
Hop. Hop.
Hı. Hı. Vay.
1-0.
Evet.
Ne? Bluey.
Evet.
İşte bu.
Oo, tam da yağlarına geldi. Tamam Bingo, bir sayı daha alırsak kazanıyoruz. Bunu yapabilirsin.
Bunu yapabiliriz.
Güç. Kıvraklık. Ve kararlılık.
Hiya! <laughs>
Evet.
Biz kazandık.
İyi oyundu kardeşim.
Evet, teşekkür ederim dostum.
İyi oyundu küçük kardeşim. Teşekkür ederim Bluey.
Sonunda hepsi şunu anlıyor. Oyunda önemli olan kimin kazandığı değildir. Önemli olan herkesin oyundan keyif almasıdır.